Yoktur.
Bu bölümde Mesih'i sırların açıklayıcısı olarak görebiliriz.
Evet.
Dünyanın kurtarıcısı olarak.
Evet.
Yusuf hapishaneden çıktığında Firavun'un önünde durdu. Babanın görkemiyle yetiştirilen İsa.
Evet.
Acı, üzüntü ve hakaretlere son verdi. Görkem aşaması başladı. Bunun için de Tanrı onu pek çok yükseltti ve ona her adın üstünde olan adı bağışladı. Firavun ona tüm topraklarda hüküm süren 2 numara olacağını söyledi. Baba her şeyi oğlun eline teslim etti. Onu her şeyin varisi tayin etti. Yusuf Asenat'la birleşti ve Mesih kiliseyle birleşti. Yusuf bir çözümdü. Şimdi ise her sorunun çözümü Mesih'tir. Tüm insanlar sorunlarında ve ihtiyaçlarında ona gitmeliler. Kurtarılmak ve öğrenmek için.
Yusuf'un adıyla herkes eğilir, herkes önünde diz çöker. Aynı şekilde Mesih'in adının önünde de aynı, yerde ve gökte her diz önünde çökmeli. Ve inançsız olarak ölenler ve şimdi karanlık sonsuz dairede olanlar bile İsa adında eğilecekler.
Bölümü bitirmeden önce kişisel bir sorum var.
Buyurun.
Bu ayetleri okurken Mesih'i Yusuf'un hikayesinde görme fikrini empoze ediyor muyuz?
Şunu söyleyeyim ki kim görmezse şaşılık var. İyi görmüyor. Kutsal kitap bize Mesih hakkında bilgiler verir. Musa onun hakkında yazdı ama onun hakkında nereye yazdı değil mi? Yaratılış kitabında onun hakkında yazdı. O zaman hangi kısımda? Yusuf'un hikayesi bağırıyor resmen.
Doğru.
Biz sussak taşlar haykırır. Tüm kutsal yazılar Mesih'ten bahseder. Bu gerçeği bilmeyen fakirdir. İsa'nın tanıklığı kehanetin ruhudur.
Kesinlikle öyle.